Söğüt ağacıyla karga. Kargayla söğüt ağacı sohbet ediyorlardı. Karga uçmayı nasıl öğrendiğini anlatıyordu. Tabii yumurtadan çıkmasından başlayarak.
Kalk kalk kalk. Ben ve kardeşlerim yumurtadan çıkınca önce etrafımıza bakındık. Yuvamız bir ağaçtaydı. Kalk, çok da yüksekti.
Aşağı bakmasaydınız, dedi ağaç. Yavruların başı dönüyor çünkü,
Kalk, ama baktık,
dedi karga gülerek.
Tabii çok korktuk. Hep birlikte ağlamaya başladık. Annem tatlı sesiyle, "Korkacak bir şey yok, merak etmeyin," deyince sakinleştik. Kalk. Biraz daha büyüyünce kanatlarımız güçlendi. Büyüyünce o küçük yuvaya sığmaz olduk. Annem bir gün artık uçmayı öğrenme zamanınız geldi, kalk dedi.
Sonra diye devam etti.
Kalk. Sonra annem bize nasıl kanat çırpmamız gerektiğini anlattı. Ay inan dostum, bu göründüğü kadar kolay bir şey değil. Kanatlarımız güçlenene kadar çok zorlandık.
Kaç kardeşin vardı?
Kalk kalk kalk. Kalk kalk kalk. Ha, üç kardeştik yuvada. Hepimiz sırayla uçuş denemeleri yapmaya başladık. Kalk. Sonra annem bize rüzgarın esiş yönü de önemli, kalk dedi. Bir iki derken kalk öğrendik işte. Öğrenince de yuvada durmaz olduk. Kalk, hep uçmak istiyorduk. Yiyeceklerimizi bak kendimiz bulmayı da öğrendik.
Apartmanlara, çiçeklere, ağaçlara yukarıdan bakmak nasıl bir duygu karga kardeş,
Bak çok güzel,
dedi karga.
Hatta harika. Fakat uçmak kadar yere konmak da önemli. İniş yani. Biz öyle diyoruz. Bak, inişi de zamanla öğrendik. Yoksa yere çakılırsın. Gagan bile kırılabilir. Bak.
Dedi ağaç. Bak bu hiç aklıma gelmemişti.
Gak gak. Sonra tekrar havalanmak da önemli. Bir ağacın dalından uçmakla yerden havalanmak başkadır. Ay yani uçmak deyip de geçmemek lazım.
Haklısın, dedi Söğüt. Geçen karınca da bana toprak altında yaptıkları yuvalarından bahsetti. Öyle düzenli, öyle çalışkanlar ki ah hiç durmuyorlar,
Gak, sen de çok faydalısın,
dedi karga.
Gak, baksana kovuğumda sincaplar yaşıyor. Gak, kuşlar dallarına yuva yapıyor. Havayı temizliyorsun, tozları emiyorsun. Birçok böceği gak üzerinde taşıyorsun.
Hepimizin varlığının bir amacı var, dedi Söğüt ağacı. Sen de bütün gün çevreyi temizliyorsun karga kardeş. Bu hem önemli hem de zor bir iş,
Gak, ay teşekkürler,
dedi karga.
Ben halimden memnunum. Faydalı olmak güzel şey. Şimdi gitmem gerek.
Söğüt ağacı karganın arkasından yapraklarını salladı. Doğrusu dostluk güzel şeydi. Evet, benim gül yüzlü, gül yanaklı, gül kokulu güzel dostum. Söğüt ağacı ile karga masalımız burada bitti. O bitti ama sorular başladı. Bakalım masalımızı ne kadar dikkatli dinledin. Hazırsan ilk sorumuza geçiyorum. Tatam. 1. Söğüt ağacı kiminle sohbet ediyordu? A. Bir portakalla. <laughs> B. Bir yaprakla. C. Kargayla. D. Tilkiyle. Efendim? Evet, evet, hızlıca cevap verdin. Elbette kargayla sohbet ediyordu. Peki, kargaların kanatları güçlenince anneleri onlara ne demiş? A,
Ah ah benim miniklerim. Ay ne zaman büyüdünüz.
B,
Artık uçmayı öğrenme zamanınız geldi.
C
Ay süpürgeyi nereye koydunuz? Şu yuvayı bir temizleyeyim.
ve D.
Misafir geliyor. Toparlanın.
Hangisini söylemiş? Evet, B. <laughs> Yani artık uçmayı öğrenme zamanınız geldi. Ah, pardon, böyle dememiş tabii ki.
Kalk, artık uçmayı öğrenme zamanınız geldi.
Güzel. Peki, şimdi yeni sorumu soruyorum. Hazır mısın? Yuvada kaç karga yavrusu vardı? Hatırlayacak mısın bakalım. Yuvada kaç karga yavrusu vardı? A. 15, B. 25, C. 2, D. 3. Hatırla bakalım.
Aferin sana. Yuvada tam 3 tane karga yavrusu vardı. Ve son sorumu da soruyorum. Söğüt ağacının faydaları nelerdi? A. Sincaplar kovuğunda yaşıyordu, havayı temizliyordu. Kuşlar dallarına yuva yapıyordu. B. Her akşam ninni söylüyordu. C. Hayvanlara kek pişiriyordu. Ve D. Boyama kitabı dağıtıyordu. Bil bakalım. Söğüt ağacı cevabına çok sevinecek. Evet. A. Sincaplar kovuğunda yaşıyordu, havayı temizliyordu ve kuşlar dallarına yuva yapıyordu, değil mi? Çok güzel. Aferin sana. Peki biz ne yapıyoruz? Biz de çevremizi temiz tutmak için elimizden geleni yapıyoruz. Evet, benim gül yüzlü, gül kokulu, gül yanaklı güzel dostum. Bu masalın da sonuna geldik ama masallar bitmez. Bir sonraki masalda tekrar buluşup görüşene kadar şimdilik hoşça kal.
Bitti.